Kendinizi ne kadar iyi tanıyorsunuz? Gerçekten soruyorum. Kendinizi anlatmak istediğinizde kendinizden mi bahsediyorsunuz yoksa hayatın içinde edindiğiniz kimliklerinizden mi? Ben öğretmenim, avukatım, evliyim, İstanbulluyum, bankacıyım, ben bir anne babayım, öğrenciyim. Bunlar bizim hayat içinde edindiğimiz kimlikler. Peki gerçekte kimim ben sorusunun cevabı nedir? Bu cevabı verebilmenin yolu kişisel farkındalıktan geçiyor. Tanım çok net. Kişinin duygu, düşünce ve davranışlarını anlama çabası. Kendini tanıma hali. Ne kadar kolay değil mi böyle söylemesi? Gerçekte kimim ben sorusuna cevap verebilmek için ise bu anlama çabasına biraz yakından bakmamız gerekiyor. Aslında öz farkındalık konusuna hiç de yabancı değiliz. Öz farkındalık bizde bebeklik döneminde başlıyor. Lewis ve Brooks-Gunn ikilisi tarafından yapılan bir araştırma bunu en açık şekilde ortaya koyan bir çalışmadır. Araştırmacılar çeşitli dönemlerde olan bebeklerin alnına kırmızı bir boya sürüp onları aynanın karşısına oturtarak gözlemliyor. Bir yaşın altındaki çocukların hiçbiri aynadaki yansıması yerine kendi alnına dokunmazken 15-18 aylık bebeklerin yaklaşık %25'i, 21-24 aylık bebeklerin ise yaklaşık %70'i kendi alnına dokunmuşlar. Yani hemen hemen 1,5-2 yaşlarında aslında kendimiz ve bedenimizle ilgili farkındalık gösterebiliyoruz. Yaklaşık 15 aylıkken yürümeye başladığımızı düşünürsek, yürümeye başladığımız an farkındalık da başlıyor diyebiliriz pekala. Bunu bir metafora dönüştürecek olursak, farkındalık hayat içerisinde attığımız adımlarla birlikte gelişiyor. Ancak bu yollar biraz karmaşık. Tam olarak nereye gideceğini bilmeyen, güçlü ve zayıf yönlerini henüz keşfetmemiş, değerleri ile ilgili bir içgörü kazanmamış haldeysek, çok daha fazla hayatın zor tarafıyla karşılaştığımızı söylersem sanırım bana katılırsınız. Niyetimiz kendimizi daha iyi tanımak ve anlamak, hayatta daha iyi bir yol almak ise çözüm kendimize doğru sorular sormaktan geçiyor. Sadi Şirazi ne güzel söylemiş. Sormaz ki bilsin, sorsa bilirdi, bilmez ki sorsun, bilse sorardı. Hayatın tokadını yiye yiye öğrendim kalıbını daha az kullanmak için kendimizi anlama çabasını aksiyona dökecek 3 adım paylaşacağım sizlerle. Birinci adımda değerlerimize, ikinci adımda güçlü ve gelişime açık yanlarımıza, üçüncü adımda ise hayat amacı ve hayallerimize bakacağız sizinle.
Ben bu pratikleri çok çok sonraları uyguladım kendimde. Bunun da küçük bedelleri olmadı değil. Ne kadar erken o kadar iyi, ancak hiçbir zaman geç değil diyerek hemen ilk adımı paylaşıyorum. İlk adımımızda değerler var. Önce değer nedir diye bir bakalım. Değer, insanların tercih ve arzularını yansıtan bir belirleyicidir. Bir şeyi yapma ya da yapmama sürecinde karşımıza değerlerimiz çıkıyor. Kendinize iş yerlerinde, özel yaşamda ya da ilişkilerinizde neyin önemli olduğunu sorun. Değerlerinizi belirlerken soracağınız ilk soru, yaşamımda anlam bulmasını ve ifade edilmesini istediğim değerler nelerdir? Saygı, paylaşmak, güven, hoşgörülü olmak gibi. Aklınıza ne geliyorsa alt alta yazın. Sonra üzerine ikinci soruyu düşünün. Bu değer benim için ne anlam ifade ediyor? Eğer değeriniz paylaşmak ise sizdeki karşılığı ne bu değerin? Sizin için neden önemli paylaşmak? Sizdeki karşılığını yazdıktan sonra üçüncü soru. Yazdığım değeri hayatıma ne kadar yansıtıyorum? Bu değeri yaşattığınız alanları ve anları düşünerek kendinize 1 ile 10 arasında bir puan vererek hayatınıza ne kadar yansıttığınızı somut hale getirin. Sonra yazdıklarınızı tekrar gözden geçirin ve kendinize karşı dürüst olun. Bunlardan hangileri gerçekten sizin için olmazsa olmaz? Sizi tamamlayan, olmadığında eksikliğini hissettiğiniz, sizi huzursuz eden veya olduğunda sizi iyi hissettiren şeyler mi yazdıklarınız? Bunları bir kez tamamladığınızda artık sizin karar aşamasında kılavuz çizgileriniz belli olacak. Bunu aynı zamanda her şeyin değiştiği bir dünyada değişmeyen bir kök gibi de düşünebilirsiniz. Gelelim ikinci adıma. Güçlü ve gelişime açık yönler. Bu adımı atmadan önce şunu hatırlamalıyız. Hepimiz farklıyız. Bazı alanlarda parlıyor, bazı alanlarda ise gelişime açık yönlerimiz var. Bunu bilerek masaya oturmak hem kendimize karşı dürüst olmamızı hem de kendimize acımasızlık yapmadan bakabilmemiz için önemli olduğuna inanıyorum. Güçlü yönlerimizi bulmak için kendimize neler sorabiliriz? Hayatımda en başarılı olduğum anılarım nelerdir ve bu anılarda neyin işe yaradığını fark ediyorum.
Neleri yaparken kendimi daha mutlu, daha tatmin, daha huzurlu hissediyorum? Başkalarından sık sık takdir aldığım alanlar hangileri? Tüm bu sorular hakkında düşünmek, bunları yazıya dökmek güçlü yönlerinizi açığa çıkaracaktır. Gelişime açık yönleriniz için ise şunu düşünmenizi istiyorum. Zorlandığım ve kendimi rahat hissetmediğim durumlar nelerdir? Kendimden emin olmadığım alanlar neler? Hangi konular hakkında daha fazla bilgi sahibi olmak istiyorum? Hangi yönlerimi geliştirdiğimde bu bana katkı sağlayacak? Eğitim verdiğim yıllarda en çok gördüğüm şey gelişime açık yanlarımızı yazmakta zorlandığımız kadar güçlü yönlerimizi yazarken de zorlandığımız. Kendimize hak ettiğimiz değeri vermek zorlandığımız bir konu olabiliyor. Ancak bu başka bir videonun konusu. Kendinize zalim davranmayın ve her iki alan içinde bol bol yazın. Artık güçlü ve gelişime açık yönlerinizle ilgili bir çalışmanız var. Bu içgörüye bir de çevrenizdeki insanların geri bildirimlerini eklediğinizde fotoğraf oldukça netleşecektir. Peki, değerlerimizi listeledik, güçlü ve gelişime açık yanlarımıza bir baktık ve geldik son adıma. Son adım hayat amacı ve hayaller. Bunu bulmak için kilit soruyu size yöneltiyorum. Sizi yataktan her gün kaldıran sebep nedir? Bugün hayattaki son gününüz olsa geride ne bırakmak ve nasıl anılmak isterdiniz? Bu dünyadaki izinizden bahsediyorum. Tutkunuzdan, içinizi kıpır kıpır etmesini sağlayan, içinizi şenlendiren şeylerden. İşte bu sizin hayat amacınız. Hayaller ise bu kısmın soyut parçası. Hayal, zihnimizde canlandırdığımız, olmasını istediğimiz imgeler. Hayalleriniz neler? İlk akla geleni ben söyleyeyim. Şöyle sahil kasabasında güzel bir emeklilik. Hayalini kurduğumuz şey bir sahil kasabasında emeklilik ise de, ki bu da olabilir, o zaman şunu düşünmenizi istiyorum gözlerinizi kapatıp. Nasıl bir sahil kasabası bu? Etrafınızda kimler var? Nasıl kokular alıyorsunuz? Akşam yemekte ne yiyeceksiniz? Orada neler yapıyorsunuz ve günler nasıl geçiyor? Hayal edin. Ve mümkünse bunları yazarak ya da resmederek görünür kılın. Çalışmayı tamamladık. Artık bu yolda yürümek için 3 tane çıktı var elimizde.
Bu üç alana birlikte bakarak kalıcı bir kazanım elde etmek için iki tane güçlü bakış açısını kullanabilirsiniz. Bunlardan ilki, hayat amacımla ilgili en son 3 ayda neler yaptım? Gelecek 3 ay içinde neler yapacağım? İkinci bakış açısı ise değerlerim ile hayat amacım arasında benzer yönler var mı? Hayallerim ile hayat amacım birbirleriyle örtüşüyor mu? Burada değerler ile hayat amacı arasında ne kadar köprü kurabilirseniz mutluluk ve motivasyon kaynakları tam oralarda bir yerde doğuyor. Eğer hayat amacınız dünyanın en iyi caz müzisyeni olmak, hayalleriniz ise Ege kasabasına yerleşmek ise orada hayat amacına ya da hayallere bir kere daha bakmakta yarar var. Biliyorum hayatta hepimizin yapmalı, yetiştirmeli, tamamlamalı gibi melimalılarla çevrili bir uğraş çabası ve uzun bir listesi var. Bu çaba ve koşuşturma içerisinde zor bu soruları sormak. Çok sevdiğim bir şair olan Gülten Akın'ın dediği gibi, ah kimselerin vakti yok, durup ince şeyleri anlamaya. Peki ya sizin? Sizin kendinize ayıracak vaktiniz var mı?